Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 3. bölüm Trigonometri test 13'teyiz. İşaret, sıralama ve dönüşümler 4 testini çözeceğiz. İlk örneğimizde başlayalım. Bakın ABC bir üçgenin iç açıları olmak üzere böyle bir ifade verilmiş. Aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. Öncelikle bakın şunu yazalım. Sinüs 90 artı A bölü 2 dediğimizde 90'da isim değişeceği için kosinüs A bölü 2 şeklinde yazılabilir. Tabi karesi var. O zaman ne yazacağız bunun yerine? Eşittir diyelim. Kosinüs kare A bölü 2 yazabiliriz. Yine aynı şekilde diğerinde yazacak olursak. Burada bakın BC bölü 2, yani şunu diyebiliriz. A bölü 2 artı B artı C bölü 2 ifadesi 90 derece. Çünkü ABC toplam 180 ise 2'ye bölündüyse 90 derece eşit olur. O zaman BC bölü 2 ile A bölü 2 birbirini 90 dereceye tamamlıyorsa o zaman ben kosinüs B artı C bölü 2 yerine sinüs A bölü 2 yazabilirim ve karesi var. O zaman sinüs kare A bölü 2 yazabiliriz. Açı aynı olduğu için cevabımız da 1 gelir D seçeneğinde. ABC sayıları verilmiş ve doğru sıralanışı soruluyor. Öncelikle indirgeme uygulayalım. Bakın bunu 180 artı 60 olarak yazarsak bu bölgede tanjant artı olduğu için tanjant 60 eşittir ve bunun da değeri kök 3'tür. Yine bakın sekant 240'a baktığımızda 180 artı 60'tan dolayı sekant 1 bölü kosinüs olduğu için ne olacak? Bu bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi sekant 60'tır. Bunun değeri de bakın eksi neydi? Sekant 1 bölü kosinüstü. Kosinüs 60'da 1 bölü 2'dir. Yani cevabımız buradan eksi 2 gelir. Yine buna baktığımızda sinüse bağlıdır. Yine eksidir. O bölgede eksi kosekant 60 yapacak. Bu da eksi 1 bölü nedir? Sinüs 60'tır. Sinüs 60 kök 3 bölü 2 idi. Bu da eksi 2 bölü kök 3 yapacak. Bunların sıralaması dediğinizde bakın eksi 2 bunların en küçükleridir. Yani B en küçüktür. Sonrasında bakın zaten kök 3 pozitif olduğu için en büyükleridir. C ortada gelir. A da en büyükleridir. B, C, A nerede var? Cevabımız C seçeneğinde.
Alfa dar açı olmak üzere 3 tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. 3 pi bölü 2'de isim değiştireceği için kosinüs alfadır ve 4. bölgede sinüs eksi olduğu için eksi kosinüs alfadır. Pi bölü 2 artı alfa bakın ikinci bölgededir. Sinüs artı olduğu için buradan kosinüs alfa gelir, isim değiştirir. Birbirine eşit değildir. Yine 3 pi bölü 2 artı alfa 4. bölgededir. Bu sinüs alfadır. Pozitif olduğu için pozitif sinüs alfadır. Yani artı sinüs alfa. Buradan da birinci bölgede olduğu için bu doğrudan doğruya sinüs alfa eşittir ve bu eşitlik sağlandığı için ikinci maddemiz doğrudur. Pi bölü 2 artı alfa ikinci bölgededir ve isim değiştirir. Yani eksi kotanjant alfa yapar. Pi eksi alfa yine ikinci bölgededir. Bu da eksi kotanjant alfa yapar. O zaman bu eşitlik de doğrudur. 2 ve 3 cevabımız E seçeneğinde. Teta dar açı olmak üzere 3 tane ifadeden hangileri sinüs pi artı teta'ya eşittir diyor. Öncelikle bunu düzenleyelim. Pi artı teta 3. bölgededir ve sinüs eksi olduğu için eksi sinüs teta'yı arıyoruz aslında. Bakın pi eksi ikinci bölgede sinüs artı olduğu için eksi değildir. Bu gider. 2 pi eksi teta 4. bölgede eksi olduğu için eksi sinüs teta'ya eşittir. O zaman bu doğrudur. Ya bunu bakın öncelikle eksi parantezine alıp dışarıya çıkarırsak eksi sinüs 2 pi eksi teta yapıyor. Bakın yukarıda bunun biz içerideki ifadenin eksi sinüs teta'ya eşit olduğunu biliyoruz. Önde de eksi var. O zaman artı sinüs teta olacak. Bunun eşitliği söyleyemeyiz. Yalnız 2 cevabımız B seçeneğinde. Teta dar açı olmak üzere ifadesinin değeri sorulmuş. Bakın hemen buradan isim değiştireceği için kosinüs teta'dır ve pozitif olduğu için kosinüs olur. O zaman sadeleştiğinde 1 gelir. Yine aynı şekilde burası eksi sinüs teta yapar. Negatif olduğu için ikinci bölgede sadeleştiğinde bunlar eksi 1 gelir. Yine buradan kotanjant teta gelir. Buradan da kotanjant teta gelir. Ama dikkat edin, bu ikinci bölgede olduğu için eksi kotanjant teta'dır. Sadeleştirdiğimizde eksi 1 gelir. Önünde de eksi var. Artı 1 yapar. Şunlar sadeleşirse cevap 1'dir. D seçeneğinde. X dar açı ve sinüs x 4 bölü 5 olduğuna göre bu toplamın sonucu soruluyor. Öncelikle indirgemeleri uygulayalım. Bakın pi artı x neredir? 3. bölgededir ve tanjant orada pozitif olduğu için doğrudan doğruya tanjant x'e eşittir. Bakın burada isim değişecek ve 2 3. bölgede yine artı olduğu için bunun ne olması lazım? Tanjant x olması lazım. Artı tanjant x var. Yani 2 tanjant x'i arıyoruz biz. Öncelikle bir dik üçgen çizip şöyle yerleştirelim. X açısı olsun burası. Sinüs karşı bölü hipotenüsten 4 bölü 5. Burası da 3 yapacak. Tanjant arıyoruz. O zaman 2 çarpı 4 bölü 3'ten bu da 8 bölü 3 yapar. Cevabımız D seçeneğinde.
Tanjant 10 A olduğuna göre tanjant 100 aşağıdakilerden hangisine eşittir diyor. O zaman öncelikle bunu 90 artı 10 olarak yazar ve ikinci bölgede olduğu için eksi kotanjant 10 olarak yazabiliriz. Tanjant 10 A ise kotanjant bunun tersiydi. Yani eksi 1 bölü A olur. Cevabımız B seçeneğinde. A pi bölü 2 ile pi bölü 6 açık aralığındaymış. Buna göre x, y, z sayılarının doğru sıralanışı soruluyor. Öncelikle şunu eşitsizlik olarak yazalım. Açık aralıktır. Pi bölü 12 ile pi bölü 6 arasındadır. 3A sorulduğuna göre 3 ile genişletelim. 3 pi bölü 12'den pi bölü 4 yapar. 3A yine aynı şekilde 3 pi bölü 6'dan pi bölü 2 yapar. Yani 45 ile 90 arasında bir yerdeymiş A. Hemen birim çemberi yerleştirelim. Yani burası 45 derece ise eğer tam burası. O zaman 3A'yı da şuralarda bir yerde alalım. Burada kıyaslama yapacağız. Sinüs 3A bakın şöyle 1'e yakın bir değerdir. X diyelim. Yine kosinüs 3A buna göre daha küçüktür. Şurası Y olsun. Tanjant 3A bakın tanjant eksenini çizemedik düzgün bir şekilde. Şöyle çizersek şuradan merkezden birleştirdiğimizde çok daha büyük bir değerdir. Burası da Z'dir. O zaman sıralama çıkmış oldu. Y en küçük, sonra X gelir. En büyükleri de Z'dir. Y, X, Z cevabımız C seçeneğinde. Şekilde O merkezli birim çember üzerindeki A ve A üssü noktaları OX eksenine göre birbirinin simetriğidir. Buna göre A üssü noktası yukarıdakilerden hangileriyle gösterilebilir diyor. A noktası ile A üssü noktasının bakın kosinüs değerleri aynıdır. O zaman A üssü noktası için kosinüs alfa yazabilirim. Doğrudan doğruya A noktası ile aynıdır. Ama sinüs olarak bakın şurası sinüs alfa ise bunun karşılığı aşağıda eksi sinüs alfa olması lazım. O zaman eksi sinüs alfa şeklinde yazabiliriz A üssü noktasını. Hemen kosinüs işareti yutuyordu. Burası kosinüs alfadır. Sinüs çıkarıyordu. Eksi sinüs alfadır. O zaman demek ki birinci ile gösterilebilir. Kosinüs işareti yutuyordu. Kosinüs alfa ama sinüs alfa pozitif burada. O zaman olmaz. Kosinüse zaten eksi sinüs doğrudan doğruya verilmiş. Bu da doğrudur. 1 ve 3 cevabımız D seçeneğinde. 4A artı 10B pi olduğuna göre bu ifadenin değeri kaçtır diyor. Hemen bunlara bakacak olursak bakın A artı 2B ile A artı 3B'yi toplarsak 2A artı 5B yapar. Bakın buradaki 4A artı 10B pi ise bu da pi bölü 2'ye eşit olur. Demek ki buradaki açılar birbirlerini 90 dereceye tamamlıyorlarsa o zaman Birinin sinüsü diğerinin kosinüsüne eşittir. Bunlar birbirine eşittir diyebiliriz. Buradan 1 gelir. Buradakileri toplayacak olursak bakın 7A artı 6B ile 4B eksi 3A'yı topladığımızda buradan 4A artı 10B gelir. Yani bunun sonucu pi. Bunlar birbirlerini 180 derece tamamlıyormuş. 180 dereceye tamamlayan açılarda sinüsler birbirine eşittir. O zaman bunlar da birbirini götürür. Buradan 1 gelir. Yine aynı şekilde toplarsanız 4A artı 10B gelir. Yine bunlar birbirlerini 180 derece tamamlıyormuş. Ama tanjantlarda birinci bölge ikinci bölge negatif olduğu için biri. O zaman ne olacak? Bunlar birbirinin eşitidir ama eksilisidir. Buradan da eksi 1 gelir. Şunlar sadeleşirse cevabımız 1'dir E seçeneğinde. ABC dik üçgeninde B açısının dış açısının ölçüsü alfa, C açısının dış açısının ölçüsü teta olarak verilmiş. ABC birim kenarlar verilmiş. Buna göre 3 tane ifadeden hangileri doğrudur diyor. Sinüs alfa B bölü C'dir diyor. Bakın şuradaki alfanın bu tarafındakine de beta dersek eğer sinüs alfa ile sinüs beta birbirine eşittir. Çünkü 180 dereceye tamamlıyor. Sinüsler iki bölgede artı olduğu için sorun yok. Bunun sinüsüyle eşittir. Sinüs beta o zaman karşı bölü hipotenüsten B bölü C'dir. O zaman doğrudur. Sinüs teta. Sinüs teta bakın şuradaki açıyla sinüs teta aynıdır. Buna da mesela gamma ile gösterirsek sinüs gamma ile sinüs teta birbirine eşittir. Yani A bölü C'dir sinüs teta. A bölü C. Kosinüs teta ama kosinüste böyle bir durum yok. Birbirinin eksilisidir. B bölü C ama eksi B bölü C'dir bu. Sonucun A eksi B bölü C olması lazımdı. A artı B bölü C demiş. İkincisi yanlıştır. Kosinüs alfa yine aynı şekilde birbirini 180'e tamamladığı için beta'nın kosinüsü ile eksilisidir. A bölü C yani eksi A bölü C'dir. Kotanjant teta, kotanjant da eksilidir. Gama'nın kotanjantına bakacağız. Yani B bölü A'dır ama eksi B bölü A'dır. Şunlar birbirini A'lar götürürse eksi ile eksi artı olur. B bölü C olur. O zaman üçüncü maddemiz doğrudur. 1 ve 3 cevabımız D seçeneğinde. Bir ABC üçgeninde A açısı 45 derece, B açısının sinüsü 1 bölü 4 olduğuna göre bu ifadenin değeri soruluyor. Şöyle yazabiliriz. Bakın biz şunu biliyoruz. A, B, C'nin toplamı 180 derece ise A açısı 45 derece ise B artı C açısı da ne yapar? 135 derece yapar. Burada bakın 3B artı 2C var. Şunu da düzenleyelim öncelikle. Şöyle yazabiliriz. 2B artı B artı 2C yazabiliriz. Bakın B artı C 135 ise 2B artı 2C de 270 yapar. Aslında 270 artı B şeklinde yazılabilir. Ne aradığını öncelikle bulalım. Kosinüs 270 artı B'yi arıyoruz aslında biz. 270'te isim değişir. Ne olur bu? Sinüs B yapar. Ve bu bölge dördüncü bölgedir. Kosinüs artı olduğu için artı sinüs beta'yı arıyoruz. Daha doğrusu B'yi arıyoruz. Beta gibi yazdık. B'dir. Sinüs B de zaten 1 bölü 4'tü. O zaman cevabımız D seçeneğinde. A, B, C, D ve K, L, M, N eş karelermiş ve bazı uzunluklar verilmiş. AB 5'miş. Diğerleri zaten şeklin üzerinde verilmiş. Buna göre tanjant LEN yani şuradaki açı var. Bu açıya o zaman alfa diyelim. Hemen bu alfanın tanjantını arıyoruz. Şöyle ben bir tamamlama yapsam ve ondan sonra şöyle bunu tamamlasak. Şöyle yaparsak bakın buradan ne olacak ona bakalım. Şu açılara isim verelim. Şurası x açısı olsun. Şurası y açısı olsun. O zaman 90 derece ise burası x'tir. Burası y'dir. Burası x'tir. Şurası y'dir. Burası x'tir. Şurası da y'dir. Bakacak olursak bakın hemen bazı bilgiler verilmiş zaten. 5 ise tamam, burası 1 ise şurası bakın 4 yapacak. O zaman şurası 5'tir çünkü eş karelermiş. Burası 3 yapacak. Tam şu üçgene baktığımızda 5'e bakıyor. Şu üçgende 5'e bakıyor. Açıları da aynı. O zaman eş üçgenlerdir. X'in karşısında 4 varsa burada da 4 olacak. Y'nin karşısında 3. X'in karşısında 4, Y'nin karşısında 3. X'in karşısında 4, Y'nin karşısında da yani şurası da 3 olacak. Şimdi gelelim, ben alfayı arıyorum ya. Şuradan itibaren bir dikme inecek olursam aşağıya. Buranın ben 4 artı 3'ten dolayı 7 olduğunu biliyorum. Yine aynı şekilde bakın 4 ise yani şuranın 4 olduğunu biliyorum. 3 birimde ne vardır? Şurada vardır. Tamamı 5 olması lazım. O zaman şurası da 7 yaptı. Yani şu üçgene baktığımızda aslında 45 45 90 üçgeniymiş. 7 var, 7 var. Tanjant alfa soruluyor. Tanjant alfa da 7 bölü 7'den de 1 yapar. Cevabımız C seçeneğinde. Şekil 1'de bir kapının birbirine eş olan AFEB ve EDCB dikdörtgensel kanatları verilmiştir. Bu kapının kanatları şekil 2'deki gibi açıldığında kanatlar üst kısmında A, B, B üssü C yamuksal bölgesi oluşmuştur. AC 20. Bakın tamamen şurası 20 ise o zaman ne olacak? Bunlar 10, 10 olacak. Dikkat edelim. Burada açıldığında burası 10'dur. Burası 10'dur. Buranın tamamı da 20'ymiş. Buranın da 4 olduğu verilmiş. Hemen burada ikizkenar yamuk var. Şöyle bir dikme inecek olursak, buradan da dikme inecek olursak kenardaki parçalar birbirine eşittir. Burası 4 ise geriye 16 kalır. Yani burası 8, 8 olur. Burası 10 ise 6, 8, 10 üçgeni oluştu burada. Bize ABB üssü açısı yani ABB üssü açısı dediği şurasıdır. Şu açının tamamının tanjant soruluyor. Bakın burada o zaman şöyle bir alfa dersek şuraya. Burada da 90 derece var. Aslında bize tanjant 90 artı alfa soruluyor. Bu da nedir? İkinci bölgededir. Eksi kotanjant alfa soruluyormuş. Alfanın kotanjantı komşu bölü karşıdan eksi 6 bölü 8'dir. Sadeleştirirsek yani eksi 3 bölü ne yapar? 4 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimi bize bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilir, yorumlarınıza destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.